Herkese merhabalar. Eğer banyonuzda değişiklik yapmak istiyorsanız benim banyomdan minik tavsiyeler. Öncelikle ustanızı çok iyi seçmeniz lazım. Duş bölümünü yarıya kadar duvar ördürdüm. Çünkü sularımız çok kireçli. Camları çok leke yapıyordu. Ve artı karşı tarafta şampuanlık bölümü oluyor. Ben onu hiç sevmiyordum. Banyonun iç bölümüne niş yaptırdım. Ama usta sağ olsun o kadar dar yapmış ki şampuanlarımızı o nişe göre alıyoruz. Artık o da nazarlık olsun. Duşun kapağı iki yöne de açılıyor. Cam ama çok kaliteli, hiç su lekesi göstermiyor. Çöp kovamız akıllı çöp kova olarak geçiyor. Elinizi gördüğü zaman bakın kapak otomatik açılıyor. Pille çalışıyor. Tavsiye ederim, çok hijyenik. Banyomuzda havalandırma penceresi vardı ama ben tekrar ekstradan havalandırma sistemi kurdurduk.